Ez Quziciye T T T T T T T.
Sana bay bay. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün X P koridoru Alpha oynuyoruz.
Aboneyim abone.
Karşıda Belerick Orman var. İnfazlı Roger var. Yani dolaşım Roger yapıyor herhalde. Garip. Hani karşımızda Sisi var arkadaşlar. Sisi garip bir çar biliyorsunuz. Aa, dur. Ee, ilk kanı kim aldı? Biz aldık herhalde. Güzel. Buradan direkt ikinci baltayı alalım biz. Ee, tank build yapacağım. Gördü seni kanka. Güzel. Takımımız ölüyor. Güzel. Ultim geliyor az sonra. Geldi. Kaplumbağayı da aldık. Şuradan bir gidelim.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Kanka bay bay. Sen ulti açarsın da ben misilleme basmaz mıyım? Sen tarayacaksın, ben öyle izleyeceğim ha. Şuradan kule altına çökelim. Melisa kasıldı arkadaşlar. O Melisa artık bizi mahvedecek. Ona yapacak bir şey yok. En çok en büyük korkum da oydu. O yüzden tank kasacağım. Böyle parlak zırh alacağız. Yani sadece şunu alacağız, şunu alacağız. Gerisi full tank. Mia tekrar öldü. Kullan ikinci skillini hadi. Sana bay bay diyoruz çocuk adam.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Bana gelebilirler. Saldırı hızı change yapıyor. Güzel. Mia'mız solo kill aldı. İyi oynadı orayı. Geriye düştüğü halde kill alması iyi.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Bye bye. Böyle bir tek yok arkadaşlar.
Merhabalar.
Geri çekil. Yani canım hasar kasmak istiyor ama ilerleyen oyunda alfa e, hasar kasınca pek bir şey yapamıyor. Yani en azından ben öyle hissediyorum. Yanlış olabilir. Ama karşıda full A D, yani dört üç A D var. İkisi üç yüz, hatta üç yüz seri vuruyor. Buraya parlak zırh yakışır. C C'ciğim. Hop. Çok safe'sin be. Ultim beş saniye. Şöyle basalım, manamız gelsin. Ha, şunu alıp geliyorum hemen. Geldim. Koridora dönüyorum geri. Hatta kaplumbağayı da alabiliriz. Biraz yardım edeyim burada. <clears throat> Güzel. Koridoru itelim. Bu itemden sonra Ayaz alacağız. Ayaz alacağız. Parlak zırh alacağız. Vur vur. Yukarıdan bir double kill geldi. Lancelot çok iyisin kardeşim. Ben bu kuleyi artık açarım ya, yeterli. Yeter.
Tamam. Şimdi Ayaz alalım. Sonra parlak zırh alırız. Sonrasında da yansıma zırh alırız. Beleş mavi severim. Flash'ını aldık. Güzel. Yeterli benim için. Yukarıya gideceğim. Orada bir şeyler oluyor. Beleş kill. Aa, ölmedim. Ama artık öldüm. Melisa'ya kule altı girer miyiz? Güzel. Düşürdük Melisa'yı da. Mia. Çok iyisin Mia. Güzel. Bederik redini mi alıyorsun canım? Evet. Kanka beleş red için teşekkür ederim. Hatta seni de keseriz. Bay bay. Ama öldük. Ayaz'ı bitirdim. Ama skillim olmadığı için hiçbir şey yapamadım oraya. Ee, pa yansıma zırh neredesin? Buradasın. Hemen alalım seni. Lord'u alalım arkadaşlar. Gençler Lord'u alalım gençler.
Lancelot'cum. Erittim bile. Aşağı koridoru itelim. Yansıma zırha başladık. O da bitmek üzere. Burayı itmeyeceğim. Sonra iteriz burayı. Lord gelsin. Şuradan maviyi alalım. Çok iyisiniz arkadaşlar. Burayı da açalım şöyle. Ultisini kullandırdım. Güzel. Ölüyordu. Güzel. Güzel. Çok güzel. Tertemiz oyun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hemen buradan hasar tablosuna bakalım. yirmi dokuz yıldız olduk. kırk dört hasar vurmuşuz. Güzel.